Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 6. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan sıvı ölçüsüyle ilgili MEB'in kazanım kavrama testini çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz 0,5 litre kaç mililitredir? Ben daha önceden şuraya yazdım arkadaşlar. Siz de kağıdın bir kenarına yazarak çözüm yapabilirsiniz. Litreden mililitreye dönüşüm istiyor. 1, 2, 3 defa aşağı indiğime göre 3 defa 10 ile çarpacağım arkadaşlar. 2 defa virgülden kurtarmaya kullanıyorum. 3. sıfırımı da sayının sonuna ekliyorum. Doğru cevap C şıkkı. İkinci sorumuz aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır demiş. Şuraya yazmıştık, şunu kullanalım. 54 mililitre 5,4 santilitre demiş. Mililitreden santilitreye bir defa yukarıya çıktığım için 10 ile bölerim. A şıkkı doğrudur. Santilitreden litreye 1, 2 defa çıktığıma göre 2 defa 10'a bölmem gerekiyor arkadaşlar. Burada bir tanesini 0 sildim. Bir de virgül kaydırdım. B şıkkı da doğrudur. Litreden santilitreye 1, 2 defa aşağı iniyorum. 2 defa 10 ile çarptığım için ne olur? 800 olur. 5 desilitre 50 litredir demiş. Desilitreden litreye çıkarken bir defa 10'a bölmemiz gerekiyor. Burada ise çarpma işlemi yapmış. Üçüncü sorumuz 0,8 litre kaç desimetre küptür demiş. Arkadaşlar 1 litre yazalım hatta buraya. 1 litre 1 desimetre küptür. Yani litre ile desimetre küp aynıdır. 0,8 litre de nedir? 0,8 desimetre küptür. İşlem yapmaya gerek yoktur. Evet, dördüncü sorumuz. 60 desimetre küp su alabilen bir deponun 4'te 3'ü su doludur. Bu depoya 20.000 mililitre su daha eklendiğinde depoda kaç litre su taşar demiş. Şimdi arkadaşlar 4'te 3'ü dediği zaman ne yapıyorduk? 4'e bölüp 3 ile çarpıyorduk. 60'ı 4'e bölersem eğer arkadaşlar 15 yapar. 3 ile çarparsam ne yapar? 45 yapar. Şimdi 45 desimetre küp yani 45 litre diyebilirim ben buna. 1 litre 1 desimetre küptü çünkü. 20.000 mililitre, mililitreyi de litreye çevirelim. 1, 2, 3 defa yukarıya çıktığıma göre 3 sıfır siliyorum. Ne olur? 20 litre yapar. Toplarsam kaç litre yapar arkadaşlar? 65 litre yapar. Ama kaç litre alıyordu? 60 litre. Yani 60 desimetre küp alıyordu. O aradaki 5 litrelik su taşar diyoruz. Beşinci sorumuz yukarıdaki eşitliklerden hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar bakalım. 0,514 metreküp ne demiş? 5140 litre demiş. Metreküp, buraya yazalım metreküp, desimetre küp, Santimetre küp ve milimetre küp. Milimetre küp. Şimdi metreküpten litreye dönüşüm için desimetre küpe dönüşüm yapmam gerekiyor. Bir defa aşağı indiğime göre 1000'le çarpacağım. 514 yapar. 514 desimetre küp yani 514 litre yapar. Birincisi yanlış arkadaşlar. Şıklarda 1 olmayacak. 185 santilitre 1850 santimetre küp demiş. Önce santilitreyi şimdi litre, desilitre, santilitre. Santilitreyi ne yapalım? Litreye çevirelim. 1, 2 defa çıktığıma göre ne olması gerekiyor? 2 virgül kaydırmam gerekiyor. Bu da ne yapar arkadaşlar? 1,85 litre yapar. 1,85 litre aynı zamanda nedir? 1,85 desimetre küp yapar. Desimetre küpten santimetre küpe bir defa aşağı indiğime göre 3 sıfır eklerim. 3 sıfırın ikisini virgül kurtarmada kullanırım. Birini de sonuna eklerim. Yani ikinci maddemiz doğru arkadaşlar. İçerisinde 2 olacak. O zaman D şıkkını da eledik. Buna bakalım. Litre milimetre küp demiş. Şimdi arkadaşlar litre aynı zamanda neydi? Desimetre küptü. Desimetre küpten milimetre küpe 1, 2 defa indiğime göre 6 sıfır eklemem gerekiyor. Üçünü sayıyı kurtarmak için kullanıyorum. Üçünü de sonuna ekliyorum. Yani üçüncü maddem de doğrudur diyorum. Doğru cevabımız 2 ve 3 arkadaşlar. Dördüncüye de bakmaya gerek yok. Zaten şıklarda dördüncünün de dahil olduğu bir şık yok. Altıncı sorumuz, içinde 19 litre su bulunan bir damacanadan 175 mililitre su alan bardakla 8 kere su alınıyor. Buna göre bu damacanada en az kaç litre su kalır demiş. Şimdi en az kaç litre kalır dediğine göre bu bardakları tam doldurmam gerekiyor. 175'ten 8 tane dediğine göre arkadaşlar 8 ile çarpıyorum. 8 kere 5 40, 7 kere 8 56, 4 daha 60, elde var 6, 8 kere 1 8, 6 daha 14. 1400. Şimdi arkadaşlar 1400 mililitre. Şimdi mililitreyi neye çevireceğim? Litreye çevireceğim. Çünkü en az kaç litre su kalır demiş. Litre, desilitre, santilitre, mililitre. 1, 2, 3 defa çıkıyorum. 1, 2, 3.'yü virgül kaydırıyorum. Şimdi 19'dan 1,4'ü çıkarıyoruz. Ne yapıyorum? Buraya virgül 0 ekliyorum. 0'dan 4 çıkmaz. Komşudan 10'luk aldık. 10'dan 4 çıktı. 6 virgül aşağıya. Burada ne kaldı? 18. 18'den 1 çıktı. 17 diyoruz. Doğru cevabımız C şıkkı.
7. sorumuz. İçinde 0,4 litre süt bulunan bir bardağa 25 santilitre süt daha konulduğunda bardakta kaç mililitre süt olur demiş. Bakın hepsini mililitreye çevirmemiz isteniyor. Litre, desilitre, santilitre, mililitre. Şimdi burada arkadaşlar litreyi sonuç mililitre istediğine göre mililitreye çevireceğiz. 1, 2, 3, 0 ekliyorum. Birini virgülden kurtardım. İkisini de sonuna ekledim. 400 mililitre. Santilitreyi mililitreye çevirirken bir defa aşağı iniyorum. Bir defa 10'la çarpıyorum. 250 mililitre. Bunları topladığım zaman ne yapıyor arkadaşlar? 650 mililitre yapıyor. Doğru cevabımız C şıkkı. 8. sorumuz. Günde 400 mililitre süt içen bir bebek bir haftada kaç desimetre küp süt içer demiş. Bir hafta 7 gün arkadaşlar. 400'ü neye çarpıyorum? 7 ile çarpıyorum. 4 kere 7 28. Ne yaptı? 2'de 0 ekledim. 2800 mililitre. Şimdi arkadaşlar mililitreyi litreye çevireceğim. Ne yapacağım? 3 0 sileceğim. Bakın litre, desilitre, santilitre ve mililitre. 1, 2, 3 defa çıktığım için 3 0 siliyorum. 1, 2, üçüncüsünü virgül kaydırıyorum. 2,8 litre yapar. Kaç desimetre küp diyor. Litre aynı zamanda desimetre küp olduğu için doğru cevap A şıkkıdır. Yani 2,8 desimetre küp yapar. 9. sorumuz, ayrıtlarının uzunlukları 8 metre, 5 metre ve 2 metre olan dikdörtgenler prizması biçimindeki bir havuzda 3 metre yüksekliğinde su vardır. Havuzun tamamını taşırmadan doldurmak için kaç litre su gerekir demiş. Şimdi arkadaşlar 5 metre yükseklik var. 3 metresi ne kadar dolu? Boş kalan kısmı sorduğuna göre 5'ten 3'ü çıkarsam buraya kaç kalır arkadaşlar? 2 kalır. Burası zaten 8 metre, burası da 2 metre. Çarpalım. 2 kere 8 16, 16 ile 2'yi çarparsam 32 metre küp yapar. Kaç litre diyor. Şimdi metreküp, metreküpün altında ne vardı? Desimetre küp vardı. Desimetre küpe dönüştürüyorum. Ne yapıyorum? 3 tane 0 ekliyorum. 1, 2, 3, 32.000 desimetre küp arkadaşlar. Desimetre küp aynı zamanda litreye eşittir. Yani 32.000 litre yapar diyoruz. Doğru cevabımız B şıkkı. 10. sorumuz.
Bir tenekede 30 litre yağın tamamı her biri 750 mililitre yağ alabilen şişelere dolduruluyor. Bu iş için en az kaç şişe kullanılmalıdır? Şimdi litre ve mililitre arkadaşlar, litreden mililitreye dönüşüm yaparken litre, desilitre, santilitre, mililitre 1, 2, 3 defa indiğim için 30'a ne yapıyorum? 3 tane sıfır ekliyorum. Bunu ben neye bölmem gerekiyor arkadaşlar? 750'ye bölmem gerekiyor. Birer sıfırlarını silelim. 300'ün içerisinde 75 4 defa. 4 ile 75'i çarparsam 300. Arkadaşlar burası 0 kaldı. Şurada kalan sıfırı da ne yapıyorum? Buraya aktarıyorum. Kaç şişedir? 40 şişe kullanmamız gerekir. 11. sorumuz, Ayça marketten aldığı 3 litrelik kolonyayı 150 mililitrelik şişelere dolduracaktır. Buna göre Ayça aldığı kolonya ile en fazla kaç şişeyi tamamen doldurabilir demiş. Litre ve mililitre. 3 litre nedir arkadaşlar? Litre, desilitre, santilitre, mililitre. Şimdi ben her soruda yazdım arkadaşlar. Soru sayısı arttıkça, yani çözdüğünüz soru sayısı arttıkça direkt litrenin işte 1 litrenin 1000 mililitreye eşit olduğunu bulursunuz. Yani 3 litre yerine direkt 3000 mililitre yazabilirsiniz. Ben her defasında yazıyorum ki siz görün diye. 1, 2, 3 defa indim. 1, 2, 3, 0 ekledim. Bunu ne yapacağım arkadaşlar? 150 mililitreye böleceğim ki kaç tane gerektiğini bulalım. Sıfırlar gitti. 30'u 15'e bölersem 2, bir de 0 var. Ne yapar? 20 yapar. Doğru cevabımız B şıkkı diyoruz. 12. sorumuz. 3 kardeş meyve suyu içmek istiyorlar. Büyük kardeşin bardağı 400 mililitre, ortanca kardeşin bardağı 3,3 desilitre ve küçük kardeşin bardağı 20 santilitre meyve suyu alabilmektedir. Buna göre bu üç kardeşin bardaklarını tam doldurmak için en az kaç litre meyve suyuna ihtiyaç vardır demiş. Hepsini neye çevirmemiz gerekiyor arkadaşlar? Litreye çevirmemiz gerekiyor. Yazalım. Litre, desilitre, santilitre, mililitre. 400 mililitreyi litreye çevirmek için 1, 2, 3 defa çıkıyorum. 3 sıfır sileceğim. 1, 2, 3. sıfırım olmadığı için 0,4 yapıyor. 3,3 desilitreyi litreye çevireceğim. Bir defa yukarıya çıktığım için bir defa bölüyorum. O da ne yapar arkadaşlar? 0,33 yapar.
En son 20 santilitre diyor. Santilitreyi litreye çevirirken 1, 2 defa 0 silmem gerekiyor. Bir tane sildim. İkincisini de virgül kaydırıyorum. Bunları toplarken veya çıkarırken virgüller alt alta gelmesi gerekiyor. Şuralara 0 yazabilirsiniz. Burası 3, 4, 3 daha 7, 2 daha ne yapar? 9. Virgül aşağıya 0. Doğru cevap A şıkkı diyoruz. Yani 0 tam 93 litre meyve suyuna ihtiyaç vardır diyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 6. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan sıvı ölçme ile ilgili MEB'in kazanım kavrama testini çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.